Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber taze yeşil soğan nasıl ekilir, nasıl yetiştirilir bir video hazırladım. Bunlar benim daha önce ektiğim arpacık soğanlarım. Sonucunu görüyorsunuz. 2 hafta önce ekmiştim. İster bahçede ister saksıda yetiştirebilirsiniz. Yaz, kış elinizin altında bulunması çok iyi. Soğan iklim koşullarına göre değişebiliyor. Sonbahardan ilkbahara kadar ekebilirsiniz. Ben bahçeye ekmiştim soğanlarımı. Burada da şu an ekeceğim arpacık soğanlarım. Bunlar da 2 adet filizlenmiş soğanım var. Bu da bozulmuş. Onları da ekeceğim. Sakın bozulan soğanlarınızı çöpe atmayın. Yeni taze soğan elde etmiş olursunuz. 500 gram arpacık soğan BİM'den almıştım. Kilosu 4 lira. 2 paket almıştım. Evet, hemen şimdi nasıl ekildiğini, nasıl yetiştirildiğini göstermek istiyorum. Evet, bismillah diyelim, başlayalım. Şu kök kısımları toprağa bakacak şekilde ekiyorum. Zaten bekleye bekleye filizlenmişler. Şu yabancı otları çıkartayım ilk önce.
Fazla su istemez. 2 haftada bir sulamanız yeterli. Pazarlarda, manavlarda gerçekten çok pahalı satılıyor. Demeti 1-1,5 lira. Çok sert. Toprakla uğraşmak çok iyi. Benim hobilerimden bir tanesi. Bahçe işlerini çok seviyorum. Aslında.
Çok fazla vaktinizi almıyor. Toprak nemli ise 5 dakikada ekebilirsiniz. Bizim buralarda yağmur çok fazla yağıyor. Onun için fazla su vermiyorum. Yağmurun suyu yeterli. Evet arkadaşlar, soğanlarımın hepsini ektim. Siz de istiyorsanız bahçede veya saksıda ekebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ne?